Evet arkadaşlar, crewmate oldum yine.
Ben imposter'ım.
Hiçbir zaman imposter olamam.
Ben imposter'ım.
Tamam. Ama beni öldürme. Ben görevleri gösteriyorum millete. Nasıl yapılır? Tamam katilsin ama sana oy vermemeye çalışacağım yeteri kadar. Ama vurma.
Tamam.
Ben de imposter olunca seni şey yapmam. Ben çok hızlı görev yaparım. Hiç kimse benden daha hızlı görev yapamaz. Git bu. Kim öldü?
Birini kesiyordum ya.
<laughs> Düşünsene Black diyormuş. <laughs> Tamam demem. Katilsin ama Black demem. Ver.
Tamam.
Kim? Bu. Böyle boş boş bekletiyorlar neden sizce? Ver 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 ver. FDP ver. Bu. Bak. Among Us'ın dili. Ver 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 ver. Brown. Brown mu? Brown mu? Diğer katil Brown mu Taha?
Hayır.
Mario değil mi? Ne?
Hayır.
Sen.
Bana öyle sallayarak arama.
Diğer katil kim? Beraber sabotaj yaparsınız.
Mor.
Mor. Hayır olsun. <laughs> Ama demem. Yeteri kadar mor dememeye çalışacağım. Okey.
Hı hı.
Ya çünkü siz kazanın yani. İlk defa imposter olmuşsunuz.
Ne ilk defa?
Not imposter tamam. Ben çok güzel görev yaptığım için bende bir sıkıntı yok.
Al şimdi görevi.
Keşke imposterlar da görev yapsa ya. Böyle sıkılıyorsun.
Aynen.
İstediği görevi yapsam puan vermese. Ben durmadan kart görevini yaparım. En sevdiğim de. Sabotaj da olmuş. Ben görev yapabiliyorum ama. Ha, gereksiz sabotaj.
Oha maşallah.
Ay öldüm. Her zamanki gibi neyse. Ben devam ediyorum görevleri arkadaşlar.
Hı,
Dur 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 dur. Heh. Son bir görevim Medbay'da var. Ondan sonra bir tane bile yok. <laughs> Pink.
Neyse kimse duymaz zaten. E koydum ismime, Taha istedi. Bir şey fark ettirdiği yok. Ha. Müge iyi oynuyoruz. Sussana. <laughs> Ay herkes size verdi. Müge iyi oynuyoruz. Yabancılar oğlum.
İsmi de anlamıyor. <laughs>
<laughs> Neyse, Medbay'daki görevden sonra işim bitti, rahatım. Şimdi herkes oyundan çıkacak. Hızlı yapmam lazım. Navigasyondan görev mi çıktı ya? Fix light düşmüş. Benim umurumda değil. İnşallah oyundan çıkmazlar. Medbay'ı yapayım, bitiyor görev. Hayır. Bitti mi görevim?
İsmini tutturamadılar.
Purple. Purple? Purple yaz da kurtul.
Hayır.
Purple. Oo işte bu işte.
Ya neden böyle şey yaptı?
Purple, purple. Ya ölüydüm, kimse duymaz zannettim, neyse. Hayır. Tam kazandınız. Hayırlısı olsun. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Çok güzel eğlendik. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Bay bay.